Evet sevgili dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. 4 Mart Salı ve 5 Mart Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan mücadeleleri değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Son 16 turundayız. Artık eleme aşamalarına geldik Şampiyonlar Ligi'nde ve inanılmaz eşleşmeler var. Gerçekten böyle kıran kırana geçmeye aday birçok mücadele var ve öyle zannediyorum ki eşleşmelerin ikinci ayaklarında o son düdük çalana kadar heyecanı iliklerimize kadar birçok karşılaşmada en azından hissedeceğiz ve yine bu heyecanı da burada sizlerle birlikte hep beraber yaşayacağız sevgili dostlar. Tabii 8 karşılaşma var biliyorsunuz toplamda. Salı gününden 4, çarşambadan 4 olmak üzere ben bunların arasından seçtiğim 6 tanesini bu yayın içerisinde sizler için değerlendireceğim. Blok bir yayındır. Yani salı ve çarşamba değerlendirmelerini bir arada bulabileceksiniz. İki günden de dilerseniz ikili üçlü kombinlerde yapabilirsiniz. Kendi tercihlerimi her zamanki gibi sizlere aktaracağım. Aralarından katıldığınız, sizlerin de hoşuna giden, ortak paydada benimle buluştuğunuz tercihler varsa dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Kuponlarınıza taşıyabilirsiniz ve her yayınımız olduğu gibi tabii bu yayınımızda da beğeni desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Özellikle şu noktaya kadar izleyip de beğeni bırakmayan dostlarımız varsa ben özellikle beğeni bırakmalarını rica ediyorum. İlk kez izleyen izleyicilerimiz mutlaka olacaktır. İlk kez bir yayınımıza denk gelen onlardan da yine abone olmalarını rica edelim. Hem bizlere güzel bir destek veriyorsunuz alttaki abone ol butonumuza tıklayarak, hem de bir sonraki yayınlarımızı bu şekilde kaçırmamış oluyorsunuz. Tabii şunu da soran dostlarımız var. İşte son hafta sonu yayınlarınızı göremedik. Neredeydi diye işte sonradan video önüne düştüğünü söyleyen dostlarımız var. Şöyle ki sevgili dostlar, canlı yayınlara başladık. Yani hafta sonu yoğunluğunda açıkçası benim de biraz işime geliyor canlı yayınlar. Hem biraz daha doğaçlama oluyor. Benim de iş yükümü azaltıyor. Kanalın o yukarıdaki sekmeler arasında canlı sekmesine tıkladığınızda daha sonradan da, yani illa canlı yayını yakalamanıza gerek yok. Zaten kaydediliyor ve otomatik olarak da YouTube tarafından kanala yükleniyor. Oradaki canlı sekmesine tıkladığınız nasıl videolar, işte shorts, gönderiler vesaire varsa orada canlı sekmesi de var. Ona tıklayarak canlı yayınlarımızı daha sonradan dilerseniz izleyebiliyorsunuz. Bunun dışında yine ücretli hizmet verdiğimiz seviyeler de var. Burada sizler için gerçekleştirdiğimiz ücretsiz yayınların dışında, ücretsiz olarak paylaştığımız tercihlerin dışında tabii biraz daha profesyonel ve net kazanç odaklı ilerlediğimiz farklı seviyelerimiz bulunuyor. Onlar hakkında da bilgi verelim. Bu konuda da çok soru soran dostlarımız oluyor. Onlara da kısaca yardımcı olmuş olalım. Yurt içi seviyemiz Superstar. Burada tek maç önerilerimiz oluyor. Alternatif yine yaklaşık ortalama diyelim iki oranlı kombinler paylaşıyoruz. Euroleague tercihlerimiz yine bu seviyemizde oluyor ki Euroleague'de aradan döndü geçtiğimiz hafta itibariyle ve özellikle hafta sonları burada seans ikilileri ve korner tercihlerini de devreye sokabiliyoruz. Yurt içi seviyemiz olduğunu hatırlatalım. Yani iddaa oranları üzerinden bu seviyemizde paylaşımlar yapılmakta. Yurt dışı grubumuz var. Bu yüksek misli oynayan dostlarımıza hitap eden bir seviye. Burada oran ikinci planda kalıyor ve bültenden en sağlam gördüğümüz, kazandırma ihtimalini en yüksek gördüğümüz tercihleri ayıklıyoruz. Dostlarımıza sunuyoruz ki son dönemde burada güzel de bir ivme aldığımızda söyleyelim. Yine ekstra paylaşımlar da olabilir ve bu seviyenin şöyle de güzel bir avantajı var. Az önce gördüğünüz yurt içi seviyemiz olan Superstar'da da otomatik olarak üye olmuş oluyorsunuz. Yani tek ödemeyle iki gruba birden katılarak her iki grubun da paylaşımlarını değerlendirebiliyorsunuz. Son olarak gurme grubumuz var. Bu da yurt dışı seviyesidir sevgili dostlar. Altını çizelim. Biraz daha ortalama veya ortalama üstü miktarlarla oynayan dostlarımıza hitap eden bir seviye. Yani doğrudan yüksek misli oynuyorsanız yurt dışı grubumuza gelmenizi tavsiye ederiz ama biraz daha iki oran ve üzeri paylaşımlar görmek istiyorsanız, biraz daha ortalama ya da ortalama üstü miktarlarla oynuyorsanız sevgili dostum Mert'le beraber yayıncı dostum Basketbol Sanatı YouTube kanalından ortak olarak yürüttüğümüz seviyemiz Gurme'ye katılabilirsiniz. Burada da futbol, Euroleague, tenis gerçekten içeriğin yine zengin olduğu bir grup. Yine oyuncu bahislere de özellikle Mert'in NBA oyuncu bahisleriyle de desteklediğimiz bir seviye. Burada da son dönemde gayet iyi bir ivme aldık açıkçası. Gerek Mert'in tercihleri gerek benim futbol tercihlerim son dönemde maşallah diyelim gayet iyi gitmekte. Açılış fiyatı olarak 500 TL belirlemiştik. Hala güncellemedik. Bir güncelleme gelebilir. Gerçi Mart ayına geldik ama belki bu ayda böyle ilerler. Ama yani videodan geldiğinizi söylerseniz yine 500 TL'lik fiyattan da sizleri grubumuza dahil edebileceğimizi söyleyeyim sevgili dostlar. Tabii hiçbir seviyemizde garanti %100 vesaire bu tarz saçma sapan vaatler vermediğimizi söyleyelim ama elimizden gelenin fazlasını ücret ödeyip gruplarımıza katılan dostlarımız için de yaptığımızı garanti edebiliriz. Yani son derece titiz çalışmaları grup ve seviye fark etmeksizin yaptığımızı sizlere net bir şekilde söyleyelim. Dilerseniz bizimle beraber gelip bir ay ilerleyip durumu ondan sonra değerlendirebilirsiniz. Peki gruplarımıza katılmak için bize nasıl ulaşacaksınız onu da söyleyelim. Videomuzun açıklamalar kısmında olsun, altta sabitlenmiş ilk yorumda olsun. Hem Telegram hem de Instagram linkleri göreceksiniz. Herhangi birine ulaşmanız halinde sizlere zaten fiyat bilgisini aktarıyoruz. Ekstra sormak istedikleriniz varsa oradan da sorabileceğiniz yine hatırlatmış olalım. Karşılaşmalarımıza geçmeden skor sorumuzu da soralım. Feyenoord Inter mücadelesi çarşamba günü oynanacak olan bu zorlu mücadeleye dair skor tahmininizi dilerseniz videomuzun yorumlar kısmında yazabilirsiniz sevgili dostlar. Skoru doğru tahminden bir izleyicimizi de bir hafta boyunca Süperstar İddaa grubumuzda misafir edeceğimizi de hatırlatalım. Skor etkinliğimizdir. Dilerseniz katılım gösterebilirsiniz. Videomuzun yorumlar kısmında diyelim ve hazırsanız beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone olurlarsa ilk mücadelemizi değerlendirmeye başlayalım. Salı gününden zor bir karşılaşmayla başlıyoruz ki hangi tur aslında zor değil desek de çok da yanlış bir ifade olmaz. Kulüp Brugge, Aston Villa bu iki takım ilk aşamada da Şampiyonlar Ligi'nde yine karşı karşıya gelmişti. Brugge'ün iç sahada 1-0'lık üstünlüğüyle sonuçlanan bir karşılaşma vardı. O dönemden bu zamana ne değişti derseniz Brugge tarafında bence çok bir şeyin değiştiği söylenemez. Biraz lig formunda sıkıntı oldu Brugge'ün. Yani muhtemelen orada playoff da var biliyorsunuz. Çok da fazla da puan topladığından Kulüp Brugge biraz hazırdan yemeye başladı. Biraz bence konsantrasyonu kafa takımı Şampiyonlar Ligi'ne kaydı. Çünkü buralarda olmayı belki de kabul etmek gerekirse hayal etmeyen bir Brugge vardı sezon başı itibariyle ama iyi işler yaptılar ve kendilerini onlar da Son 16 turunu atmayı başardılar. Tabii ki buraya kadar gelmişken ilerlemek de isteyeceklerdir. Bir seviye daha neden olmasın diye düşüneceklerdir. İlk maçtan da iç sahada avantaj almak isteyecekler. Villa tarafında tabii iki tane önemli transfer var biliyorsunuz. Marcus Rashford United'dan katıldı kadroya ve Asensio yine Paris'ten takıma dahil oldu. Yani hücum gücünü bunlar tabii ki yukarı çeken oyuncular ama baktığımızda yine özellikle de savunma kısmında işin bilhassa da deplasman maçlarında Villa tarafındaki sıkıntının da devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ki oranlarda gerek kadro kalitesi, kadro değeri kaynaklı Aston Villa tarafı favori ama bir deplasman maçı olduğunu, yani zayıf karnı, Aston Villa'nın zayıf karnı olan deplasmanda mücadele edeceği bir karşılaşma olduğunu unutmamakta fayda var. İki takımın daha önce karşı karşıya geldiği mücadele yine burada Brugge'ün kazandığını unutmakta fayda var ve Brugge'ün hemen hemen zaten her Şampiyonlar Ligi maçına underdog olarak, yani favori olmadan çıktığında yine unutmamakta fayda var sevgili dostlar. Yani bir türlü ağzıyla kuş tutsa dahi bahisçilerin, bukilerin ne diyelim saygısını kazanamadı şu Kulüp Brugge takımı. Hala da bu maçı da yani çok oran farkı yok ama evinde underdog olarak çıkıyor. Ben çok kıran kırana bir eşleşme bekliyorum. İlk maçta çok yakın geçecektir bence. Aston Villa bir avantaj almaya çalışacak. Kulüp Brugge de tabii ki avantaj almak ister ama çok da böyle özellikle işin hücum yönünde çok da risk alır mı? O konuda da biraz şüphelerim var. Yani burada tabii ki beraberlik kağıt üzerinde Aston Villa'nın işine gelir ama Brugge de bence burada alacağı beraberliğe çok çok itiraz etmeyebilir. Çünkü Brugge oyun yapısı itibariyle ligi tabii bir kenara bırakıyorum. Ligde daha domine oynamak durumunda. Ligin en büyük, en doğal şampiyonluk adayı olması kaynaklı ama Şampiyonlar Ligi zaten çıktı. Hemen hemen her maçın dediğim gibi favori ekibi olmaması kaynaklı deplasman oyunlarına daha yatkın bir Kulüp Brugge var. Bunun da en net örneğini Atalanta'ya karşı Bergamo'daki maçta gördük. Tabii ciddi bir Mignolet performansı olduğunu da söyleyelim. 36 yaşındaki kaleci de gerçekten ikinci baharını yaşıyor. Tabii Liverpool dönemi çok sallantılıydı ama çok da iyi bir Liverpool kadrosuna da denk gelmemişti. Belki o zaman biraz daha toydu ama biliyorsunuz kaleciler yaş da aldıktan sonra daha iyi noktalara geliyorlar kariyerlerinde. Teknik direktör Nick Hayen bence çok daha iyi yerlere gelecek. Top 5 ligde muhtemelen sezon sonu ya da belki önümüzdeki sene o da kendi adına teknik direktörlük kariyeri adına bir transfer yapabilir. Yani daha iyi bir takımda onu da görebiliriz. Çok pragmatist bir teknik direktör, oyuna çok kafa yoran bir isim ve tabii ki karşı tarafta da işin ustalarından Unai Emery var. Çok kafa kafaya geçecek bir ilk maç olacaktır. Çok fazla aksiyon olur mu? Şüpheliyim. Tabii ki bu maçları önden kestirmek de kolay olmuyor ama ben yer yer tıkanabilecek de mücadele bekliyorum. Beraberliğe çok yakın gibi duruyor sevgili dostlar ama Hani net avantajı alan taraf ikinci maç öncesinde hangisi olur? Yani bir tarafa maç kırılırsa hangi tarafa kırılır derseniz ben her şeye rağmen her ne kadar yine favori olmasa da Kulüp Brugge tarafını bir parça daha yakın görüyorum galibiyete. Bu yüzden burada tabii ki şansımı arttıracağım. Dediğim gibi çok beraberlik gibi gözüküyor ama 1-0 çifte şans yönünde tercihimi kullanacağım. Kulüp Brugge'ün kaybetmemesini beklediğim bir mücadele. En azından İngiltere Villa Park'a kaybetmeden gitmesini bekliyorum. Burada tabii çifte şansın oranı iddaada çok düşük. Handikap olarak alsanız bile çok düşük olacak. O yüzden ne yapacağız burada? Eğer ki benimle aynı fikirdeyseniz, Kulüp Brugge'ün yenilmeyeceğini düşünüyorsanız parayı bölerek Brugge galibiyetine ve beraberliğe oynayabilirsiniz. Yani Brugge kaybetmediği takdirde başka bir tabirle kazanması ya da berabere kalması halinde kazanç sağlamış olacaksınız sevgili dostlar. Zaten yurt dışından takip eden izleyicilerimiz doğrudan 1-0 çifte şans olarak değerlendirebilirler mücadele diyelim. Geçelim Dortmund-Lille karşılaşmasına. Yine bence böyle ihtimallerin çok yakın olduğu bir tur. Biraz belki Avrupa tecrübesi kaynaklı. Dortmund tarafı %51 ile önde diyebiliriz. İlk maçı da evinde oynuyor. İlk maçtan da avantaj almaya çalışacaktır ama tabii ilk 8'de yer alıp önceki turda oynamadan, yani elemede oynamadan kendini buraya atan bir Lille takım var. Onların da Şampiyonlar Ligi performansı ki ta biliyorsunuz Fenerbahçe ile elemeler oynayarak Şampiyonlar Ligi serüvenine başlamıştı Lille tarafı. Onların da performansını takdir etmek lazım gerçekten. Tehlikeli bir takım tabii ki. Biraz ivme kaybettiklerinden bahsetmek lazım. O sezonun ilk bölümdeki de sağlamlıklarından bir parça uzaklar. Dortmund tarafında biliyorsunuz teknik adam değişikliği oldu. Niko Kovac Nuri Hoca'nın yerine geldi. Ki biraz daha dengeli bir teknik direktör olduğunda yine belirtmekte fayda var. Ben son basın toplantısında izledim bu karşılaşma öncesinde. Hep zaten dengeden bahsetti. Yani toplu oyun, topsuz oyun işte belli ki antrenmanlarda bu konularda oyunculara telkinde bulunuyor. Yani biraz daha dengeli, hurra saldırmayan, hücum etmeyen, yer yer topu rakibe bırakan özellikle deplasman maçlarında bir Dortmund görebiliriz. Biraz daha eskiye göre kalesini gole kapatabilen bir Dortmund görme ihtimalimiz de mevcut. Ve tabii ki burada dediğim gibi ilk maçtan da bir avantaj almak isteyecek. Ben alabileceğini düşünüyorum. Fransa'ya avantajlı gidecek bir Dortmund olabilir. Çünkü iç sahayı biliyorsunuz. Signal Iduna Park'ı kale gibi kullanan bir Alman ekibi söz konusu burada. Tabii şöyle son maçlarda kalesini gole de kapatan bir Dortmund olduğunu görüyoruz. Burada Lille'e karşı bunu başarabilir mi? Biraz şüphelerim var. Bir Lille golü de burada izleyebiliriz açıkçası. Özellikle Jonathan David gibi savunma arkasında koşu atan bir takımın tabii ki bu tarz bir eşleşmede de gol olması çok sürpriz olmaz ama ben Lille tarafından gol gelse de gelmese de, yani Dortmund gol yese dahi başka bir tabirle bir fazlasını atarak da galibiyete uzanabileceğini düşünüyorum. Muhtemelen tek farklı galibiyet olacaktır bu ama dediğim gibi zor da olsa 90 dakika sonunda ben Dortmund tarafının mücadeleyi kazanmasını ve Fransa'daki maç öncesinde ufak bir avantaj elde etmesini bekliyorum sevgili dostlar. O yüzden buradaki tercihim maç sonu 1 olacak. 1.55'lik orandan dileyen dostlarımız, benimle aynı fikirde olan dostlarımız değerlendirebilirler diyerek Devam edelim. Real Madrid, Atletico Madrid inanılmaz bir eşleşme gerçekten. Son 16 turu için çok çok çetin geçmeye aday bir karşılaşma. Tabii genelde biliyorsunuz Real Madrid'in bu eşleşmede Atletico Madrid'e karşı gerek ligde, gerek domestik kupalarda, işte gerek Avrupa kupalarında ciddi bir üstünlüğü var. Diego Simeone çok uzun zamandır Atletico Madrid'in başında ve Atletico Madrid kariyeri ki şu anda teknik adamlığın artık olgunluk dönemine geldi o da. Atletico Madrid kariyeri biliyorsunuz Real Madrid'den tabiri caizse tokat yiyerek geçti. Dayak yiyerek geçti <laughs> başka bir tabirle. İki tane Şampiyonlar Ligi finali zaten kaybetti Real Madrid'e karşı. O Ramos'un meşhur kafa gollü uzayan final, uzatmalarda giden final, 1-1 bitip penaltılarla yine Real Madrid'in kazandığı final. Yani Simeone bayağı bir <laughs> çekti Real Madrid'den. Oyunculuğunda da çekmişti. Teknik adamlığında bayağı bir çekti. Zaten bu kulvarın gelmiş geçmiş en iyi takımı Real Madrid. Bunu zaten söylemeye bile gerek yok artık. Sürekli bahsediyoruz. Fakat iki takımın şu anda içinde bulunduğu durumu düşündüğümüzde, sezonun bu aşamasını düşündüğümüzde hani artık bu eşleşmede ibre bir tık Atletico tarafına kayacaksa ya da uzun yıllar sonra bu tur özelinde bir sürpriz çıkacaksa o sene bu sene olabilir mi diye de düşünmeden ben kendimi alıkoyamıyorum açıkçası. Çünkü Real Madrid tarafına baktığımızda yine ciddi eksiklerin olduğunu görüyoruz. Zaten bu sene sakatlıklardan, cezalardan çok çeken bir Real Madrid var. Bellingham kart cezası, Valverde'nin durumu şüpheli, olabilir de olmayabilir de deniyor. Ceballos tam form bulduğu dönemde, Real Madrid orta sahasını çekip çevirmeye başladığı dönemde sakatlandı. O yine yok. Yani nasıl bir orta saha kurgusu olacak? Modric son Betis maçını 90 dakika oynadı. 40 yaşında burada başlar mı onunla Ancelotti sonradan mı atar oyuna? Arda'yı zaten biliyorsunuz hemen hemen <coughs> affedersiniz neredeyse hiç düşünmüyor. Tchouaméni Camavinga yaparsa hücum hattını tamam daha direnç kazanacak ama hücum hattını nasıl besleyecek? Yani hakikaten soru işaretlerinin fazla olduğu bir Real Madrid var biliyorsunuz. Hafta sonunda Betis'e kaybettikleri mücadele yani tamamen böyle işin hücum yönünde de ilerideki oyuncuların bireysel yeteneklerine bakan bir Real Madrid. Yani biraz böyle freestyle futbol oynayan, doğaçlama futbol oynayan bir Real Madrid olduğunu görüyoruz. İşte Rodrigo, Mbappe, Vinicius bir birebir de bir şey yapacaktı, bir adam eksiltecekti. Ya kendi bitirecek ya içeri çevirecek, diğer ikisinden biri bitirecek. O yönde bir görüntü ortaya koyuyor Real Madrid. Yani Real Madrid şu anda sezonun iyi dönemlerinden birinde değil. Şu anda bir düşüş ivmesinde. Tabii ki bu Şampiyonlar Ligi'dir. O forma üzerine geçirdiğinde Real Madrid her zaman çok tehlikelidir ama diğer tarafta da gerçekten önemli bir yenilmezlik serisi içerisindeki Atletico Madrid var. Lig maçını burada Bernabeu'da kaybetmediklerini yine söyleyelim. Özellikle çok da iyi bir ilk yarı oynadılar Bernabeu deplasmanında. Yani dediğim gibi ben Eğer ki işler bir parça değişecekse o eşleşmenin bu eşleşme olabileceğini düşünüyorum. Atletico'nun ben iki tane gerçekten iyi performanslı Real Madrid'i zorlamasını bekliyorum bu eşleşmede ve bu kadar eksik, bu kadar sıkıntılı Madrid'i yakalamışken bence daha ilk maçtan bile ufak bir avantaj alma ihtimali var sevgili dostlar Atletico Madrid'in. Tabii ki çok zor bir şey söylüyorum. Real Madrid gibi Şampiyonlar Ligi devini iç sahada karşımıza almamız çok kolay değil. Bunu da kabul ediyorum ama mevcut şartları düşündüğümde anlattıklarım çerçevesinde ben Real Madrid'in, düzeltiyorum Atletico Madrid'in daha ilk maçtan dediğim gibi kolay kolay teslim olmamasını bekliyorum. Buradaki tercihim dolayısıyla konuk takımın yenilmezliği olacak. 0-2 çifte şans. Tabii bunu handikap olarak alacağız. Yani alarak oranı yükseltebiliriz daha doğrusu. Yani Atletico'yu bir gol avantajla başlatacağız. Handikapı o tarafa vererek ve bu da bize şu anda tekrar kontrol ediyorum, 1.55'lik bir oran getirebilir sevgili dostlar. Aynı fikirdeyseniz Atletico yenilmez 0-2 çifte şans tercihini dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Diyelim çarşamba gününe geçeceğiz. Çarşamba günü değerlendireceğimiz 3 mücadeleye geçmeden tabii yine beğeni desteklerini hatırlatalım. İlk kez çarşamba ile beraber yayınımızı açan dostlarımız da olacaktır. Hem onlardan da yine beğeni rica edelim hem de kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar ve alt yazımda da geçiyor zaten şu anda görüyorsunuz. Ücretli gruplarımıza katılmak isterseniz de en azından bilgi almak isterseniz de yine hem Telegram hem de Instagram adreslerimizden bizlere ulaşabileceğinizi hatırlatalım. Bu adresleri de nerede buluyorsunuz? Videomuzun açıklamalar kısmında mevcut ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda mevcuttur. Herhangi birinden Instagram olur, Telegram olur fark etmez. Ulaşmanız halinde sizlere geri dönüş sağlıyoruz. Sizlere gerekli bilgileri veriyoruz sevgili dostlar. Geçtik çarşamba mücadelemize. Yine burada da gerçekten inanılmaz karşılaşmalar var. Benfica Barcelona'da başlıyoruz. Tabii 5-4'lük maçın tadı hala damağımızda. Toplamda 9 gol çıkan mücadele. Oralara gitmeyebilir. <laughs> Hani bir 9 gollü daha maç izlememiz tabii ki çok kolay değil ama yine sanki goller yönünden bizleri doyurabilecek bir eşleşme gibi gözüküyor. Tabii bazen biliyorsunuz böyle Şampiyonlar Ligi'nde çok beklentiye girince bir takım sıkıntılar da olabiliyor. İşte iki tane mesela birazdan onu da geleceğiz. Gollerin çok bağırdığı maç var değil mi? Biri bu Benfica Barcelona, diğeri de Paris Saint-Germain Liverpool. Hani insan ister istemez çekiniyor. Defalarca da başımıza geldiğinden çok da artık tecrübeliyiz. Biraz da yoğurdu tabii üfleyerek yemeye çalışıyoruz. Hani sıkıntı olur mu bunlarda ya da en azından birinden biri kısır kalır mı diye ama sanki ikisi de bana bu sefer genel kamuoyu beklentisi de seyredecek gibi geliyor. Şimdi bu maça döndüğümüzde Benfica Barcelona üzerinde neler söyleyebiliriz, neler konuşabiliriz? Tabii ki yine sezonun en iyi dönemlerinden birini geçiren bir Barcelona olduğundan da bahsedebiliriz. Yani özellikle işin hücum yönünde gayet efektif gözüken bir Barcelona var. Yine Lewandowski'nin ciddi formu, Rafinha zaten üzerine koyarak ilerliyor. Yamal biraz son maçlar özelinde biraz denklemin dışında kaldı gibi ama o da bence yavaş yavaş takımın temposuna Hücumdaki formuna diğer oyuncuların ayak uyduracaktır. Benfica tarafı tabii şöyle, yine iç sahada çok iyi bir atmosferin önünde oynayacak. Mutlaka hayatı Barcelona adına zorlaştırmaya çalışacak burada. Gol veya goller bulmaya da tabii ki yine aday olacak ama özellikle Monaco maçını izleyenleriniz varsa bana hak vereceksiniz. Korkunç bir savunma performansı ortaya koydum Benfica ve ilk maçtan da avantajı aldığı bir tur vardı hatırlarsanız. Yani gitti Monaco'yu deplasmanda o Louis stadında 1-0 yendi. Döndü Portekiz'e sanki hiç 1-0'lık avantajı almamış gibi çok large, işte işin savunma yönüne neredeyse hiç konsantre olmayan, hiç dikkat etmeyen Benfica performansı vardı ve nitekim 3'te gol gördüler kalelerinde. Yani ilk turdan avantajı alan bir takım, kendi evine turu avantajı taşıyan bir takım kendi evinde 3 tane gol yedi ve çok da iyi dönemden geçmeyen Monaco'ya karşı bu başına geldi. Tamam, karşılık verdi 2 tane golle. Sonlara doğru bir penaltı da imdatlarına yetişti. 3-3 oldu ama korkulu anlar yaşadılar. Yani Benfica taraftarı o karşılaşmada kabus yaşadı. Şimdi o savunma konsantrasyonu Barcelona karşısında olmayabilirler. Daha motive olabilirler tabii ki. Bir de rövanş da almak isteyebilirler. Orada biliyorsunuz 5-4'lük maçta tartışmalı bir penaltı pozisyonu da vardı. Benfica'ya bir penaltı da bence gelmesi gerekiyordu. Ama ya ister bu maçta bekleyerek oyna Barcelona'ya karşı, istersen oyuna gir, karşılık vermeye çalış. İkinci maç öncesinde avantaj da almak isteyebilir Benfica. Ki zaten çok oyunu tutabilen bir takım da değil istese. Bu takımı, karşıdaki bu takımı nasıl durduracaksın? Yani sezonun pik noktalarından birine ulaşmış Barcelona var. Nasıl önlem alacaksın? Çok zor. Yani en fazla onlar kadar atarak turu o şekilde ikinci maçı taşıyarak bir bence o yönde bir değerlendirme yapmaya çalışacaktır Benfica tarafı. Yani ben Barcelona'nın hücum gücüne her ne kadar iç sahada oynuyor olsa da Benfica'nın çok fazla önlem alabileceği kanaatinde değilim. Gollü bir eşleşme bekliyorum. Sanki böyle 1-3 bitecek gibi geliyor bana ilk maç özelinde. Ama burada tabii ki alınacak en ideal tercih, yani golleri ağırlıklı olarak hangi taraftan bekliyorum? Dediğim gibi Barcelona tarafından bekliyorum. O yüzden konuk takım bulacağı 2 gol burada en ideal değerlendirme olacaktır. 1.44'lük orandan deplasman 1.5 gol üstü tarafındayım. Dediğim gibi ama 4 golleri falan da 9 gol olmasa da bu sefer yine bir bayağı gollü mücadele. Yine Benfica'nın da skor katkısı yaptı. Barcelona'nın belki yine 3 tane vesaire gol buldu. Gollü, hareketli, keyifli bir ilk karşılaşma olabilir diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz dilerseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar diyelim. Geçelim Leverkusen Münih maçında. Tabii burada Münih Leverkusen olacak. Onu hemen sizlerden özür dileyerek hızlıca düzeltelim ve yayınımıza hemen devam edelim. Bayern Münih Leverkusen, bu da tabii ki Alman futbolu için Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir eşleşme. Şimdi bir kere şunu söyleyerek başlayayım ben. Mutlaka böyle uzun vadeli bahisler alanınız vardır. İşte Şampiyonlar Ligi şampiyonu kim olacak vesaire diye. Bu Bayern Münih olamaz bir kere. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Onu bir cebimize atalım. Tabii ki forması bile, o kulübün adının ağırlığı bile aslında Şampiyonlar Ligi finaline ve hatta şampiyonluğa çok net aday olduğunun bir kanıtıdır. Kötü dönemlerinde de Bayern Münih finale kadar zorlamıştır ki geçen sene Tuchel dönemini hatırlayın. Çok kötü bir Bayern performansı bile Real Madrid neredeyse eliyordu o Neuer'in son dakikada hatası olmasa. Hepsi kabulüm ama çok çaylak bir teknik direktörü var ve yine bence sezonun çok da iyi dönemlerinden geçmeyen bir Bayern Münih takım var. Ben tabii ki Bundesliga'da şampiyon olacaklar. 8 puanlık fark buradan kapanmaz. Kane de ilk şampiyonluğunu alacak. Kompany ayağının tozuyla şampiyon alacak ama ben bunun biraz da Leverkusen'ın işgüzarlığı kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani son maçta özellikle o girdiği pozisyonları atsa Bayern'e karşı puan farkı şu anda daha düşük seviyedeydi. İşte çok saçma sapan yaşadığı puan kayıpları, Holstein Kiel maçta 2-2'lik vesaire. Yani bence Leverkusen ikram etti. Bayern de tabii ki elinden geleni yaptı. Kendi standardını oynadı ama çok ekstra bir şey yaptığını düşünmüyorum ben. Hem Bayern Münih tarafının hem de teknik heyetin, özellikle teknik direktör Vincent Kompany'nin. Bu maça döndüğümüzde iki takımın arasındaki biliyorsunuz son eşleşmelerde Leverkusen tarafını işaret eden bir görüntü var. Yani bu Leverkusen'ın son maçlarda Bayern'e karşı sağladığı üstünlük biraz psikolojik yönden de bence Leverkusen'ı avantajlı kılacaktır. Tabii ki Bayern gibi bir devi Şampiyonlar Ligi'nde bu aşamada eleme aşamalarını devirmek çok kolay değil ama yine iki takımın şu anda sezon içerisinde geldiği noktalarda birbirine kıyasladığımızda bence daha avantajlı gözüken taraf her şeye rağmen Bayer Leverkusen tarafı sevgili dostlar. Birbiriyle oynamaya çok alışkın bir oyuncu grubu. Geçen senenin namağlup şampiyonu, geçen senenin UEFA Avrupa Ligi finalisti ve şu anda ne olursa olsun Bundesliga'nın her ne kadar çok puan kaybı yaşasa da ikincisi olan bir takımdan bahsediyoruz ve gerçekten son dönemde de üzerine koyarak ilerleyen bir Leverkusen var. Bu tarz maçları iyi de kurgulayan bir teknik direktör Xabi Alonso. Yani bence teknik heyetleri de karşıladığımızda Kompany mi Xabi Alonso mu? Bence net bir şekilde Xabi Alonso tabii ki kadro olarak Bayern'in güçlü olduğu yerler var. Leverkusen'ın güçlü olduğu yerler var. Belki genel bir kıyaslama yaparsak Bayern daha kaliteli taraf gibi ama birbirini daha iyi tamamlayan oyunculardan kurulan tarafta Leverkusen gibi. Çok kafa kafaya bir eşleşme olur. İlk maçta bence çok inanılmaz kıran kırana geçer. Her ne kadar burada oranlar, işte tarih, genel Şampiyonlar Ligi işte durumu vesaire Bayern tarafını işaret etse de ben Leverkusen'da tıpkı Real Madrid, Atletico'da Atletico tarafından beklediğim gibi Leverkusen tarafında burada ilk maçtan daha ufak bir avantaj alabileceğini düşünüyorum. Kendi evine yenilmeden gidebilecek bir Leverkusen olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. O yüzden buradaki değerlendirmemde Leverkusen yenilmezliği yönde olacak. Yine bunu handikap olarak alırsak, yani Leverkusen'ı bir gol avantajıyla başlatırsak 1.66'lık bir oran alabiliyoruz sevgili dostlar. Tabii ki bunlar çok zor tercihler ama en nihayetinde bir son 16 turundayız. Yani risk de almamız gereken turlar olduğunu düşünüyorum ve kendi değerlendirmelerim tabii ki katılıp katılmamak her zaman sizlerin elindedir. Bunu da hatırlatmış olalım. Paris Saint-Germain Liverpool maçıyla devam edelim yine. Bu da inanılmaz bir eşleşme tabii ki. Yani özellikle bu eşleşme için söyleyeceğim. Yani şu iki takımın şu noktada birbirleriyle karşılaşmaları bizim adımıza, futbol severler adına çok üzücü. Çünkü testilerden biri kırılacak ve bana göre Barcelona'da hani biraz aralarına katalım. 3 tane oyun gücü en yüksek takım şu anda. Hatta Barcelona'nın savunma yönü de çok başarılı değil. Keza hani Paris'te savunma yönü biraz tartışılı ama Liverpool özellikle inanılmaz dengeli takım mesela. Yani burada gerek son dönemde tabiri caizse uçuşa geçen bir Paris Saint-Germain, gerek zaten sezon başından bu yana hemen hemen birçok şeyi kusursuz yapan Liverpool tarafı. Yani kim giderse bir kere çok yazık olacak. Yani potansiyel erken finallerden biri diyebiliriz. İç sahada tabii ki Anfield'a gitmeden önce geri adım atmadan avantaj almak isteyecek olan bir Paris olacak. Liverpool inanılmaz bir sezon geçiriyor. İşte bir tek FA Cup'ta bir kaza uğradılar ama Premier Ligi zaten daha şimdiden ceplerine attılar. Şampiyonluğu aldılar. Diğer kupada, Lig kupasında final oynayacaklar Newcastle'la. Yani Arne Slot ayağının tozuyla inanılmaz bir takım yarattı. Gerçekten makine düzeninde bir takım yarattı ve yine burada onlar da mutlaka bir gövde gösterisi yapmak isteyecektir. Yani inanılmaz ortada bir tur. Öyle bir tur ki sevgili dostlar, yani burada gelip Stade de France'da Liverpool kazansa, Anfield'da gidip Paris kazansa, maç uzasa falan inanın şaşırmam. İki takımın da birbirine karşı içeride dışarıda bence iki gol bulma potansiyeli var. O kadar da formda dönemden geçiyorlar işte. Paris'in genç kadrosuyla ne kadar hücumda efektif olduğu ortada. Liverpool'un yine Salah önderliğindeki hücum varyasyonları, takımı çekip çevirmesi. Hatta size orta sahaları söyleyeyim. Yani bir tarafta Joao Neves, Fabian Ruiz, Vitinha Paris Saint-Germain'de, diğer tarafta Gravenberch, McAllister, Szoboszlai. Yani inanılmaz bir orta saha çarpışması da olacak burada ve biraz da sanki düğüm orta sahada çözülebilir gibi. Yani bu orta sahadan hangisi üstünlük sağlar? Çünkü zaten hücumcular uçuyor iki takımda. Hücum anlamında çok bir şüphemiz yok. Hangi taraf birbirine karşı orta sahada üstünlüğü alırsa sanki o biraz daha avantajlı olacak gibi ama sanki bu turda da bizi yanıltmayacak bir şey var. İki maç özelinde de o da goller sevgili dostlar. Çünkü gerçekten bu iki takımda inanılmaz gol ayakları var. Belki mesela ilk yarı özelinde falan böyle bir bizi zorlayabilir. Hani ulan nereden bulaştım <laughs> maça gibi serzenişler içten içe yaşayabiliriz. Belki tutuk bir ilk yarı geçebilir ama o kadar kaliteli takımlar, o kadar da formda ayakları var ki ya bir noktada bu maç bence açılır sevgili dostlar. Ya bu iki takım bence bir kere birbirine karşı gol bulur ve devam da eder. Yani taraflardan biri bence ikinci gole de çıkar. O yüzden burada karşılıklı gol varla 2.5 gol üstü tercih benim değerlendirmem olacak sevgili dostlar. Bu da 1.57'lik bir oran getiriyor bize. İdeal bir orandır bence ve iki takımın da son dönemde ortaya koyduğu performansa yakışan da bir tercihtir diye düşünüyorum.
Bu da dediğim gibi Şampiyonlar Ligi özelinde 4-5 Mart karşılaşmaları çerçevesindeki son değerlendirmemde. Umarım beklentilerimizi karşılayan maçlar olur. Özellikle gol beklediğimiz maçlarda dilerim goller çıkar. Yine taraf yönünden de ciddi risklere gittiğim bir yayın oldu ama dediğim gibi kendi değerlendirmelerim, kendi izlediğim karşılaşmalar, notlarını aldığım takımlar üzerinden vardığım sonuçlardır. Katıldıklarınız olabilir, katılmadıklarınız olabilir. Önemli olan her zaman dediğim gibi ortak paydada buluştuğumuz tercihleri sizlerin de değerlendirme altına alması sevgili dostlar. Umarım faydalı bir yayın olmuştur sizler için. Çıkmadan bir kez daha beğeni desteklerini hatırlatalım henüz bu noktaya kadar. Yayında olup da beğeni bırakmayan dostlarımız varsa beğeni bırakmayı lütfen unutmasınlar. Kanalımıza yine abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın ve ücretli gruplarımıza katılmak için de gerek videomuzun altında açıklama kısmında gerek de sabitlenmiş ilk yorumda bulunan Instagram ve Telegram adreslerinden de bizlere ulaşarak bilgi alabilirsiniz diyelim sevgili dostlar. Çok yoğun bir hafta. Spor Toto'muz olacak. Perşembe UEFA Avrupa Ligi Konferans Ligi maçları var. Yani hakikaten inanılmaz bir yoğunluk içerisinde olacağız. Dediğim gibi sizlerden de karşında tek ricamız, çünkü ben sürekli olarak karşınızda olmaya çalışacağım hafta içerisinde. Sizlerden de karşıda tek ricam göndereceğiniz beğeniler, kanala abone olmanız ve dileyen dostlarımıza yine ücretli gruplar hakkında bilgi almak için bizlere ulaşabilirler. Bir sonraki yayınımızda görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize tercihlerinizde bol şanslar. Hoşça kalın.